Şu Varna'da uyumanın yolu yok geceleri. Uyumanın yolu yok. Yıldızların bolluğundan, yakınlığından, parlaklığından. Kumlukta hışırtısından ölü dalgaların, sedefleriyle, çakıllarıyla, tuzlu yosunlarıyla hışırtısı. Denizde bir yürek gibi atan motor sesinden, İstanbul'dan çıkıp boğazı geçip odamı dolduran anıların yüzünden, kimisinin gözü yeşil, kimisinin bilekleri kelepçeli, kimisinin bir mendil var elinde. Lavanta çiçeği kokuyor mendil. Şu Varna'da uyumanın yolu yok gülüm. Şu Varna'da, Bor Oteli'nde.